Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış, sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yeniliklerle karşınızdayım değerli izleyicilerim. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.